Ne güzel. Hepimiz Müslümanız. Allah'a inanıyoruz, peygambere inanıyoruz, Kur'an'a inanıyoruz. Bin senedir bizlere dini öğretenlere inanıyoruz. Elimizden geldiği kadar söylediklerini yapmaya çalışıyoruz. Ne güzel, elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Fatır Suresi on sekizinci ayet şöyle diyor. Kimse kimsenin günahını yüklenmeyecektir. Burada bir parantez açıyorum. İki tane ayet var. O ayetlerde şöyle deniyor. Birileri kandırdığı kişilerin günahını ya da günahının bir kısmını yüklenecektir diye yanlış anlam verilen iki tane ayet var. Anlamlarını yanlış verdiler. Orada demek istenen günaha soktukları kişinin günahını üstlenme değil. Hem kendi günahlarına yükleniyorlar, bir de kandırdıklarının günahını, yani kandırma günahını yükleniyorlar. Kandırdıklarının günahını değil. Parantezi kapatıyorum. Tekrar söylüyorum. Kimse kimsenin günahını yüklenmeyecektir. Şimdi diyebilirsiniz, İrfan amca ne güzel başlamışsın konuşurken. Bunu söylemenin ne anlamı var diyebilirsiniz. Şunun için, ben bildiğiniz gibi bir senedir videolar yayınlıyorum. Zaten bir avuç takipçim var. İki avuç seyredenim var. Zaten çoğunluk diyor ki beyni sulanmış bunağın teki, ne dediğini bilmiyor, saçmalıyor diyorlar. Anca hani üç beş kişi aradan çıkıp da ya İrfan amca doğru söylüyor deyip eğer bana inanıyorsa, üç beş kişiden bahsediyorum. Ve ben de eğer dinde olmayan şeyleri dinde varmış gibi anlatıyorsam, yalan yanlış şeyler söylüyorsam, doğal olarak beni dinleyen kişiler günaha gireceklerdir. Ve ben onların günaha girmelerine sebep olduğum halde onların günahından hiç yüklenmeyeceğim. Onlar girdikleri günahla kalacaklar. Niye? Beni dinledikleri için.
Ha, bir de bin senedir insanlara dini anlatanlar var. Bilhassa kopyala yapıştır şeklinde çalışılıyor. Bin sene önce söylenenlerin aynılarını söyleyerek dini anlatıyorlar. Ama o anlatanlar da dinde olmayan şeyleri dinde varmış gibi anlatıyorlarsa ve insanlar da bin senedir onların anlattığı o dinde olmayan şeyleri dinde varmış gibi yapıyorlarsa doğal olarak o insanlar da günaha gireceklerdir. Ve bin senedir dini anlatanlar o günaha girenlerin günahlarını yüklenmeyeceklerdir. İnsanlar girdikleri günahla baş başa kalacaklardır. Peki ne yapmamız gerekiyor? Dini kaynağından öğrenmemiz gerekiyor. Peki dinin kaynağı nedir? Kur'an'dır. Peki Kur'an nedir? Allah'ın mesajlarıdır. Peki Allah'ın mesajları nedir? Allah'ın hükümleridir, kurallarıdır, tavsiyeleridir, öğütleridir, bilgileridir, helal bilgisidir, haram bilgisidir. Şimdi anladınız mı? Dinin direği neymiş? Dinin direği Kur'an'mış. Yoksa size bin senedir dinin direği diye başka şeyler mi anlattılar? Peki, şimdi ne yapmamız lazım? En yakın kitapçıya gideceksiniz. Sureleri iniş sırasına göre olan, en başta Alak suresi olacak. Kur'an'ın anladığınız dilde olan. Arapça biliyorsanız Arapça okuyun, ona lafım yok. Ama Arapça bilmiyorsanız anladığınız dilde olan, yani Türkçesini alacaksınız. Türkçe meali alacaksınız ve sabah akşam, gece gündüz sürekli okuyarak hayatınız boyunca anlamadan okumakla boşa geçmiş ömrünüzü telafi etmeye çalışacaksınız. Hadi doğru kitapçıya.